Bartın'da şiddetli kar yağışı nedeniyle Demirciler Mahallesi Kürt Yaması sokakta tepsi ile kayan genç kız duvara çarptı. Olayın ardından hareketsiz yerde yatan genç kıza olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapıldı. Hastaneye kaldırılan genç kızın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Öte yandan genç kızın duvara çarptığı anlar ise cep telefonu kamerasına an be an yansıdı.
Ayağını koy, kaymasın.
Tamam abi, tamam. Tamam. Ayağınla koy.
Yana döndürebiliyor musun? Şöyle bir yana döndür. Yana. Çek yana. Bir, iki, üç, döndür. Koy. Tamam, indir. Çekiyorum. Ayağını koy. Abi şu sigarayı bir at.
Kalçayı, kalçayı, kalçayı biraz daha bu tarafa alabilir miyim abi? Biraz denge.
Sabit mi? Tamam.
Botları koyuyor abla. Seni de alırım.
Hiç hareket ettirmediniz değil mi? Hayır hayır.
Olduğu gibi dizine yatırdı sadece.
Kalçamda ağrı var mı buralarda? Dokunduğum yerde. Dokunduğum yerde var mı bastırınca?
Kemal kardeşim.
İyi akşamlar abi.
Olay nasıl oldu anlatır mısın bize?
Abi olay buradan tepsiyle kayıyorlardı sokakta falan. Ben de tam şuradaydım. Ee, direkt zaten gelince kafasıyla demiri bir vurdu, havaya uçtu. Havadan da yuvarlanarak zaten duvara.
Bu duvara vurdu değil mi?
Ondan sonra kulağından, ağzından, burnundan kan geldi. Burada yüz on iki aradık. Yardım çağrısıyla aldılar, kaldılar, götürdüler abi.
Şimdi herkes bir taraftan tutacak. Şuradan sağlı sollu iki kişi. Abi hop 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 hop.